Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi, yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi, hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Şehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk Sade bir hadise var orada da, vahşetler Kimi Hindu, kimi Yamyam, Yam, kimi bilmem ne bela. Hani tahuna da zuldur, bu rezil istila. Ah, o 20. asır yok mu? O maluk asil, ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra Melun'daki taribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor rafakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde. O arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce laham. Atılan her lahamın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler. Ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir. Savrulur enkazı beşer. Kafa Göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere, sağanak, sağanak. Saçıyor, zırha bürünmüş de o merdeller, Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını. Durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Hop tüfekten daha sık. Gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner asmından. Alınır kalhamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sunhi beşer. Bu göğüslerse Hüda'nın ebedi serhaddi. O benim suni bediğim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli, diyordum ya, nesilmiş gerçi. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O rükü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz anından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna, Ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, Gökten ecda dinerek öpse o pa kanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümercettiğin ceddin da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihab. diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, sonra gök kubbeyi alsam da rida ile kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan, Sen bu avizenin altında, Bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi... ...ta fecre kadar bekletsem... ...gündüzün fecriyle... ...havizeni lebriz etsem. Tüllenen mağribi akşamları... ...sarsam yarana. Yine... ...bir şey yapabildim... ...diyemem hatıra. Sen ki son ehli salibin kırarak sabretini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıc gibi icraline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken üsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecram adın, sen ki asara gömülsen taşıcaksın. Ey hat sana gelmez bu ufuklar seni almaz bu cihat Ey şehid oğlu şehit! isteme benden makber sana ağuşunu açmış duruyor peygamber